Evet, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu.
Her zaman yüreğim sizlerle beraber oldu. Sizlerin acıları, depremi yaşayan bütün vatandaşların acıları aynı zamanda benim de acımdır. Deprem olduktan hemen sonra bütün bölgeleri gezdim, bütün illere gittim, çadır kentleri ziyaret ettim. Vatandaşlarım arasında hiçbir ayrımcılık yapmadım. Herkesin acısını paylaşmak, herkesin yüreğine dokunmak benim görevlerimden birisiydi. Bunu yapmak istedim. Bundan sonra da yapacağım. Bundan sonra da yapacağım. Hiç endişe etmeyin. İnşallah göreceksiniz. Güzel bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Huzur içinde yaşayacağız. Bereketli topraklarda yaşayacağız. Acılarınızı biliyorum. Bu acı sadece benim değil. Bütün Türkiye'nin ortak acısı. Ve bu acıları paylaştık. İnşallah sevinçli, inşallah mutlu günlerimiz de olacak. Evlatlarımızla güzel evlerde oturacaksınız. Bunun da sözünü veriyorum. Defalarca söyledim. Depremde yıkılan evlerinizi, iş yerlerinizi kesinlikle yeniden yapacağız. Ve kesinlikle bir tek kuruş almadan hepinize bu evlerin tapusunu vereceğiz. Anahtarını vereceğiz. Evlerinizde huzur içinde yaşayacaksınız. Bundan en ufak bir endişe duymayın. Hepinize, hepinize yürekten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Hepiniz sağ olun, hepiniz sağ olun.
Gelin bu tarafa, gelin bu tarafa.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz başkanım, yani işte yani çok iyi değiliz.
Evet.
Çok mağdur olduk bu depremde. Bir de ilgisizlik bizi daha da fazla mağdur etti.
Evet.
Evimiz yıkıldı, dünyamız dağıldı, canlarımız gitti.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın.
Bizi yozlaşmış bir düzenden kurtar ne olursun.
Şunu bilmenizi isterim. Şunu bilmenizi isterim. Her zaman yüreğim sizlerle beraber oldu. Sizlerin acıları, depremi yaşayan bütün vatandaşların acıları aynı zamanda benim de acımdır.